Bana günaydın dostlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Aha, Grab'ımız kabul oldu. Ben şimdi Canggu'dan ayrılıyorum. Nereye gideceğim? Ubud'a gideceğim. Bak şöyle Grab'ımı çağırdım. Hatta çanta var, bir de yol uzun diye burada yani otuz kilometre olsa çok uzun sürüyor. Ee, şu N Max'ler falan var ya, kaç lira fazla verdim? dört, sekiz, sekiz buçuk T L falan fazla verdim. sekiz buçuk T L. Normal scooter değil de büyük N Max'ler falan, X-Max'lar, P C X'ler falan onlardan gelecek. Rahat rahat gideceğiz. Vallahi bastığım gibi çat diye tıkladı, adam kabul etti ya. Güzelmiş. Bakalım gelecek. Normalde örnek veriyorum, havalimanından yedi yüz sekiz yüz T L'ye denk geliyor ya. yirmi beş dolar falan, otuz dolar falan gibi fiyatlar çekiyorlar. Mis gibi tıngır mıngır gideceğiz. Ha, burası benim hostelimin girişi. Hostel güzeldi. Kaç dolardı? yedi buçuk dolardı. Şöyle bir sorun vardı. Eğer ki bunda şey olsaydı, kahvaltı dahil olsaydı, bir de su seviliyor olsaydı, o çok önemli. Ben gibi sürekli marketten su falan almak istemiyorum. Suyu doldurmak istiyorum. O olsaydı, bir de kahvaltı olsaydı var ya, ben dönüp dolaşıp gelip mesela burada on on beş gün kalmak isterdim. Çünkü odaları, yatağı, ortamı falan çok rahat. Ama fazla maliyet. Su artı kahvaltı fazla maliyet.
Musa?
Ah, yes.
Uh, excuse me, brother. Please, you give me extra, brother.
Bak geldi, para istiyor ekstra. For what?
Because I'm come back to Canggu, not driver.
Böyleler işte, ben şu işi bir Bak şimdi gitti. Niye gitti? Benden gelmiş ekstra para istiyor. İki katı para istiyor. Bu saatte de bir ucuz gösterdi zaten ya. Normalde seksen beş falan gösteriyor. seksen beş bin rupi gösteriyordu. Şimdi yetmiş bin rupi gösterdi ekstra. Adamlara bir ekstra koydu. Şimdi diyor bana double ver. Ben oradan da döneceğim. Ya haklısın ama burada öyle göstermiyor kardeşim. Sen niye bana şey yap? Başkasını çağıracağız. Dur onu da bir şikayet edeyim bu arada. <laughs> Yeah. Şimdi geldi böyle arkadaş. E, Çantama falan güzel güzel yer var. Arkasında daha rahat yer.
Bag big.
Ama şu şekilde anlaştık. Şimdi geri dönüş yolu falan var, adama zarar falan gibisinden. Dedi ki kapat, iptal et. Öyle gidelim. Bari komisyon vermeyeyim. Ben de tamam dedim. Şimdi yükleniyoruz, gidiyoruz. Amcamın oğlu.
This one or no?
This, this, this one. Bunu al. Heh. Orada tut.
Yeah.
Safe. Zaten ayağını koyuyor. Düşmez. Ha, bunu da tut.
<laughs> Tuttun mu?
Ah, you have helmet, yeah.
<laughs> Yes, I have.
You have helmet. Hey.
Bu arada dün ben bunu bir arkadaştan böyle sıfır aslında o kullanmış iki üç gün. Çok titizmiş. E, ondan geri elli liraya aldım.
Ah, yeah.
Niye aldım? Buradakiler çok kirli olabiliyor. Bu tertemiz. Her bindiğimde kullanıyorum. Motor kiraladığımda kullanıyorum. Bir de üstüne şey var. Zaten buradan gittiğim ülkelerde de motor kiralama olayım olduğu için yanımda onu taşıyacağım. En sonunda ben de birine satarım. Ya da hediye ederim. Yes. O zaman gidelim arkadaşlar. <laughs> Şimdi geldim. Ubud'a vardım. Bir seksenlik verdim. Bir sıfır sekizde tip olarak verdim. Neyse rahat geldi ya. Aa, kulağım ağrıyor kaskın içinde. Aa. Şöyle bir şey var. Saat kaç? Beni bu saatte alacaklar mı? Saat on iki buçuk. Yer varsa alırlar. Temizlik varsa almazlar. Öyle. Şşt. Hello. Ne bağırıyorsun lan? Her yerde kuş var. Ha böyle gidiyor. Oh. Aha, terliklerimizi çıkarıyoruz. Şöyle bir bırakayım. Bıraktıktan sonra bakarız. Oha, yeşilliğe bak. Şöyle önüm.
Çok iyi ya. Vallahi yeşilliği falan çok iyi. Ben bir bakayım şuna. Benim üç gün şurada çalışmam lazım. <laughs> Sen ne yapıyorsun sen? Sen, sen buranın kapışı mısın? Hı, sen buranın kapışı mısın? üç gün orada çalışmam lazım. Şimdi geldim, check-in'i falan yaptım. Ama bir saat beklemem lazım. Temizlik falan varmış. Ben de o arada kahvaltı yapacağım. Bu kaldığım son hostelde kahvaltı dahil değildi. Ben de böyle bir poşet rambutan aldım. Hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar rambutanı? Bugün kahvaltı rambutan. Ben işlemlerimi falan halledeyim. Birazcık dinleneyim falan. Bakalım. Görüşürüz. Daha buralardayız. Otel hakkında da bilgi veririm ya hostel. Bir etrafını göreyim edeyim. Gösteririm ben size. Neymiş, ne kadarmış. Rambutan, rambutan. Rambutan candır ya. İzlemeyenler varsa arkadaşlar böyle içini açıyorsunuz. İçinden böyle üzüm gibi çıkıyor. İşin tuhaf yanı bazılarına çekirdek çıkıyor, bazılarına çıkmıyor. Yerleştim. Çıktım bir şeyler yemelere. Çorba lazım, çorba. Ara ara çorba lazım. Ya Ubud'u bir bakışta böyle bir e, sanki pahalıymış gibi geldi ama arayınca arayınca bakınca yine ucuz bir şeyler bulunabiliyor. Bak şöyle bir çorba. Tavuklu, sebzeli, noodle'lı bir nokta iki dolara falan denk geliyor. Ubud çok değişmiş arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim. Bu sokağı daha önceden biliyorum. Bu sokakta hiçbir şey yoktu. Şimdi bu sokak komple hediyelik eşya, restoran, motosikletçi. Hatta eski püskü bir şey vardı. Ubud Marketi diye bir yer vardı böyle. Sokakta epey eski bir yerdi. Hatta orayı bozmalarına üzüldüm. Az önce bir gördüm. Orayı yıkmışlar. Yerine yeni bir market yapmışlar. Ona üzüldüm ya. Ödedik çıktık. Burayı bulduğum iyi oldu ha. Vallahi bak neymiş? Okas Warung. Buraya da niye geldim? Normalde şurada benim daha önce motor kiraladığım bir yer vardı. Bir ona bakayım dedim. Ha, şöyle bir daha göstereyim. Belki yakından bakıp fiyatları detaylı incelemek isteyen vardır.
O motorcum duruyor mu ona bakayım dedim. Durmuyormuş. Lan, sokak hiçbir şey yoktu burada var ya. Şansa orayı gördüm. Normalde e, Asya'daki çorbaları böyle anlık yaptıkları için çok şey olmuyor. Çok tadını vermiyor her şeyin. Bu öyle değildi ya. Bu çok iyiydi. Yani bunu bulduğumuz iyi oldu. Zaten hostelde sabah kahvaltısı var. Kalıyor bir öğün. Onu da akşam buraya geldim mi dokuzda kapanıyormuş. dokuzdan önce geldim mi konuyu kapatmışızdır. Bir buçuk dolarlık yer kakarız. Zaten bir su, bir çorba, bir buçuk dolar para verdim. Mis gibiydi. İyi geldi. Gözüm açıldı ya. Ben sabah kahvaltı yapmadan çıktım yola. Saat şimdi saat beş. Sadece meyve yedim. E, dolanıp o sıcakta falan bugün beni yordu biraz. E, şey motor yolculuğuyla tabii Ubud'a falan gelince orada yordu. Aha, o varungu marungu da merak et. Neydi ya o kas? Gerçi şey yazsın, Maps nokta me'ye yazsanız Maps nokta me'de çıkar. Ben yerini de işaretledim. Olur da gelmek isteyen olursa, ucuz yemek arayan olursa bak arkadaş nerede biliyor musun? Nerede? Ubud'un şu ana caddesi. Ana caddesi şu köşe hemen Ubud Market, Büyük Ubud Market. Şu yıkıp yeniden yaptıkları yer. Şöyle şu sokak, şu sokakta ileride sağda. Ve otele döneceğim. Niye otele döneceğim? Size video editlemem lazım. Tabii bugün motor kiralama falan bir şey yok. Ayakla geziyorum. Bu arada Bali'de gerçekten aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Ya aklınıza ne gelirse. Mesela yemek olarak hatta şeyde e, Seminyak tarafında şey var. Türk restoranı bile var bak. Kıyafetleriniz mi bak kıyafetler. Veya başka bir ihtiyacınız mı var? Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Motora baksana. Ha, şöyle kafelerden artık bol bol var. Bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsun. Zaten o yüzden olay şeye dönmüş. Bali'de yaşamak, Bali'ye yerleşmek. Sadece Türkler değil, şu an Türklerde de bunu yapan çok fazla kişi var da sadece Türkler değil. Herkes ya. Adam çok fazla karşılaştığım Avustralyalılar. Adam buraya yerleşmiş. Online çalışıyor. Hemen ülkesi hemen şurada. Ayda bir gidip geliyor. Vizesini falan yenilemesi lazım. Şu onlara da kapıda vize otuz üç dolar. Vizesini yenilemesi lazım. Gidiyor, geliyor, pıt bitti. Geçen hostelde de öyle vardı. Şimdi bu hostelde de var iki üç tane çocuk öyle. Daha tanışmadım gerisiyle.
Şimdi diyeceksiniz ki bunları niye göstermiyorsun? Bunlar sonraki konular arkadaşlar. Böyle bir Ubud'a giriş olur. Bunlar sonraki. Geldim hostele. Şimdi dinlenip video edit medit. Şöyle benim odam alt katta. İçerisi böyle yatağım vardır belki. Klimalı oda. Şurası benim odam, yatağım. Güzel ya, sessiz sakin. Burada da oturma yerleri var ama üst kat daha iyi. Ben şöyle size tuvalet banyo göstereyim. Tuvalet banyo şurada. Bir üstte de var. Şöyle duşluklar var. Yanılmıyorsam bir de bir açık duş falan olması lazım. Burada gör o şeyde görmüştüm fotoğraflarda. Açık böyle orman duşu falan gibi şeyler. Üstte de bakalım. Yeah. Bir dakika, bu şekilde. Bak. Şöyle. Komple orman. Yes, bana günaydın. Şimdi çıktım hostelden. Tam bizim hostelin motor kiralama bölümü de var böyle. Böyle amcam motorları, Honda'ları, Yamaha'ları dizmiş. Bu arada şu büyüklerin fiyatı iki üç gün fazla kiralarsanız yüz otuz bin, yani kaç dolara falan geliyor? sekiz dolara mı ne geliyor? Ben şunu kiraladım. Yine yetmiş K'ya aynı şekil. Bakalım, o bir Yamaha vardı. O çok iyiydi de bu nasıl? Onu kiraladık. Zaten kaskım var. O kask çok iyi denk geldi ya. Tertemiz bir kaskım var. Yanımda kask taşıyorum. En son birine veririm. Şimdi birazcık Ubud'u dolanalım.
Hah?
Full.
Sing nukar gas oke.
Geldim geldim doldurmaya. Tam doldu şimdi yarımda ama fullleyelim. Güncel fiyatı öğrendim. Ee, bir litresi on bin rupi. on bin rupi şu anda sıfır nokta altı sent yapıyor. Yani yaklaşık yirmi lira mı ne yapıyor öyle bir şey.
Thirty thousand.
Şimdi fullledik. otuza. Ah.
Yeah, thirty thousand. Thank you.
Ee, thank you. Kapandı. Aldık. Gidiyor.
Şimdi şöyle de bir şey var. Şöyle geçeyim anlatayım. Burada üç çeşit var yakıt. Zaten şu Pertamina'nın önünde çok sıra oluyor genelde. Çünkü en ucuzu o. O on bin. Pertalite var. Bir de Pertadex mi ne öyle bir şey var. Biri on bin, biri on üç, biri on beş. Bu normal benzin zaten. Şunun önünde bazen sıra oluyor. Vallahi ucuz ya. Yakıt falan çok ucuz. Düşünsene ya, litresi sıfır nokta altı. Şimdi nereye geldim biliyor musunuz arkadaşlar? Instagram cenneti pirinç teraslarına geldim. Tabii hasat yapmaya gelmedim. Gezmeye geldim. Sanırım hasatın başındayız. Denk gelirsem anlatırım bu pirinç hasatlarını da. Şöyle göster. Bak bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar hepsi bak koymuşlar böyle bir Instagram fotoğrafları için. Uçuyorsun, fotoğrafını çekiyorlar. Hiç sormadım fiyatı ne kadar. Söylerdim size. Yukarı çıkarsam unutmazsam sorayım. Gelip çekinmek isteyen varsa diye. Buranın girişi arkadaşlar şöyle. Fiyat olarak söyleyeyim. Birazdan aşağı gidince anlayacağım. Vallahi aşağıdan mı ticket alacağız ne? Ama bazı yerlerden girişte yirmi beş K istiyor. O da neredeyse işte bir buçuk dolar. Hatta biraz fazla gibi bir şey. Bir buçuk dolardan. Nothing all. Şimdi bütün her taraf ticket'ı var. Bir de normal ticket'ı var. Normal ticket herhalde on. Her tarafın yirmi beş K. Hello. No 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 thank you. Her tarafın yirmi beş K. Sadece bir kısmının on K. Bir şey diyeyim mi? Her tarafı burada gezmeye kalksanız gerçekten saatler gidiyor. O kadar büyük. Zaten giriş ücretleri de nasıl ayarlıyorlar biliyor musunuz? Herkes kendi tarlasının başına kurmuş bir kafe gibi bir yer. Oradan giriş ücreti yapıyor. Ya da aşağı gidiyorsun böyle adamın tarlasına geldiğinde falan para istiyor. Ha şey değil böyle aslında diğer yerlere kıyasla uçuk kaçık rakamlar değiller.
Ya bir şey söyleyeceğim az ve motoru sürerken aklıma geldi. Özellikle bu videoda çok oldu böyle. Çok mu ekonomi konuşuyoruz? Yoksa ucuza gezmek için yollar mı arıyoruz? Yoksa bu birkaç senede bize yüklenen bir skill gibi mi oldu ya? Her boşluğumuzda ekonomi konuşmak. Ben şahsen ucuza gezmek için konuştuğuma inanıyorum. Hatta ucuza gezmek isteyenlere de yardımcı oluyorum. Para çok olacak diye parayı saçacaksın anlamına gelmez bu arkadaşlar. Ne kadar harcarsan o kadar çok gezersin. Ha, bitmeyen bir paranız varsa normaldir. O zaman sormadan etmeden deli gibi harcayın. Avrupalıları ya da Avustralyalıları görüyorum. Kur sıkıntıları var, yok. Ama ben nasıl bütçe yapıyorsam adamlar da bütçe yapıyor. Sadece biraz daha rahatlar. Şu arkadaş şöyle şurada duruyor. Şurada sana kapı açıyor falan. Bir onluk atıyorsun. Yani yirmi T L yapıyor şu anda o onluk. Bu arada onluğu yoksa doların varsa bir dolar yazmış yanına. Bir dolar da on beş küsür K yapıyor. Bir onluk attık. Şimdi buraların arka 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 bir sürü bir sürü yerleri var. Dedim ya, hepsini gezmek isteseniz beş saatinizi falan alır bu arada. Onun tamamını alacak bir bilet de var yukarıda. yirmi beş K'dır. Tabii ki onun hepsini gezmiyorum. Heh, bak burada buldum. Mesela bu şu anda ekime hazır bir yer, tamam mı? Hatta bunların içinde balık, küçük küçük balıklar olması lazım. Nerede? Bence o balıklar da zararlı şeyleri yiyordur. Heh, bak şurada. Şurada küçük küçük balıklar var. Bir kısım oraya kaçtı. Ya böyle iki parmak büyüklüğünde falan bile balıklar var yani. Bunlar hazır yer. Bak şunlar getirilip yeni ekilmiş boyları. Şimdi ondan sonrasında ekildikten sonra bu arkadaşlar ne oluyor? O da hemen şu tarafta var. Ha bak geldi geri bana. <laughs> Bunlar büyüyorlar. Hatta biraz daha büyüyorlar. Ucunu görüyor musunuz?
Şu an tam dolmamış. Bu böyle. Heh, bak şunu görüyor musun? Böyle biraz daha uzayacak. Şu kadar daha uzayacak böyle. Sararacak. Ve o zaman toplanacak hale gelecekler. Şu en ileride falan daha uzun boylular falan var. Bunlar kaç kez böyle yapıyorlar? Ya tropikal iklim olduğu için aslında bunlar devamlı yapıyorlar. Büyüyor, kaldırıyor, bir daha yapıyor. Büyüyor, kaldırıyor, bir daha yapıyor. Soğuk, sıcak bir şey yok. Bir muson yağmuru var. Bir de daha kuru mevsim dediğimiz bir mevsim var. O kuru mevsimde bile yağmur yağıyor ama ben kaç gün buradayım daha yağmura, yani muson yağmuru gibi çok yağmurlu bir şeye denk gelmedim. Az bir şeye denk geldim. Bak dostlar, bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar önce buraya geliyor. Eğer bugün örnek vereyim yağmur yağmıyorsa şu şekilde kurumasın diye bak kurumuşlar. Şu şekilde bak yollardan tek tek teraslara ulaşıyor. Ve aşağıya kadar bütün terasları dolduruyor. Nasıl mantık? Çok iyi değil mi? Yoksa şu şekilde kuruyorlar. Bak amcalarım, teyzelerim tarlalarını temizliyorlar. Sonra orayı topluyorlar, temizliyorlar, suyla dolduruyorlar. Yeni bir hasat başlıyor. Burada muhtemelen aşağıdan yukarıya her teras birinin ya. Çünkü aynı hasada yakın oldukları için. Çalış babam çalış. Şimdi şuradan girdim. Aradan böyle bütün terasları dolandım. Yürüdüm. Bir buçuk litre su içmişim. Şimdi aynı yolu geri karşıya devam. Burada bu arada bütün terasları bu şekilde gidiyor ya. Epey gidiyor. Bütün terasları komple gezebilirsiniz. Ama bu gördüğünüz bölmeyi tek gezmek istiyorsanız mesela on bin rupi yani yirmi T L gibi bir para veriyorsunuz. Tamamını gezmek istediğinizde elli T L gibi para veriyorsunuz. Eğer ortalama üç dört saat ya da beş saat gibi vaktinizi ayırmak istiyorsanız böyle hepsini gezin. Çünkü dinlene dinlene sıcak. Bir de ara ara yollardan gidiyorsunuz, labirent gibi. Size kalmış. Ben buradan geri dönüş. Bu videoyu bu şekilde bitirelim. Çok uzatmamıza gerek yok videoyu. Kısa kısa, çerez çerez, hızlı hızlı videolar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bali videoları devam ediyor. İzlemediyseniz diğerlerini, eklediysem diğerlerini. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.